Yalı Çapkını severler herkese merhaba. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Yalı Çapkını'nın elli sekizinci bölüm çekimleri hala devam ediyor. Bitmedi şu an. elli sekizinci bölümde bizleri neler bekleyecek biraz ondan bahsedeceğim size. Bildiğiniz üzere Kazım e, şikayetinden hala vazgeçmedi e, ve Orhan şu an nezarette ama e, hiç de vazgeçmeyeceği için, şikayetini geri çekmeyeceği için mahkeme olacak ve mahkemeden e, Orhan tutuklanacak ve mahkemeden de e, cezaevi aracıyla hapse, cezaevine gönderilecek. Ferit buna karşı çıkmak isteyecek ama karşı çıkamayacak, e, e, saldıracak, ce, e, cezaevin gardiyanlar falan herkese, polislere, jandarmaya saldıracak. Ama maalesef ki karşı çıkamayacak. Orhan'ı mahkemeden cezaevine gönderecekler. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağım. O yüzden kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.